Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir ticaret stratejimiz var. En basit olanı, halka açık göstergeleri kullanarak hemen gösterge verilerini ayarlıyoruz ve her şeyin nasıl çalıştığını daha ayrıntılı olarak anlayalım. Fark etmiş olabileceğiniz gibi, bu gösterge bize noktaları ve her birini gösterir. Bu yeni bir hareket anlamına geliyor, yani aslında mumların hareketini tekrarlıyor. Bakın aşağıdan oluştuğunda bu bizim trendimizin yukarıya doğru olduğu anlamına gelir ve bunun tersi de geçerlidir. Önceki duruma bakın, ya düzeltme hareketleri yaşadık ya da trend tamamen değişti, tepeye noktalar çizildi ve bu da aşağı yönlü bir trend anlamına geliyordu. Şimdi ise trendimiz değişti, aşağıdan noktalar çizilmeye başlandı ve trend yukarıya doğru değişti. Aynen öyle, trendi devam ettirdiğimizde ya da trendi değiştirdiğimizde sizlerle işlem açacağız ve artık trendimiz yeniden değişiyor. Tepede noktalar görünmeye başladı ve şimdi bir dakikalığına ilk satış işlemini açacağız. Burada parabolik sinyallere dayalı olarak düşüş eğiliminin devamı için açılış yaptık. Sonuçlara bakalım. Arkadaşlar birinci işlemimiz sona erdi. Dikkatli bakın, sizinle anlaşma yaptıktan sonra üstte iki noktamız daha vardı, bir ve ikinci ve böylece trend aşağıya doğru devam etti. Kızımız bir artı elde etti, tutarı doksan altı dolar olarak belirledi ve bir sonraki döviz çiftine geçelim. Yeni bir durum bulalım. Böylece arkadaşlar bir sonraki döviz çiftine geçtiler ve burada bakın, aşağıdan noktalar oluşmaya başladı. Yani artık trendimiz yukarıya doğru değişiyor, daha doğrusu destek seviyesinde bir zayıflama var. Yani başlangıçta bir düşüş eğilimi vardı. Fiyat seviyeye yaklaştı ve bu seviyeden geri dönüş bekliyoruz. iki puan aşağıda alım sinyalleri belirdi, burada açık. bir dakika için doksan altı dolar, sonucu bekliyoruz. Böylece arkadaşlar iki anlaşmamız sona erdi. Burada harika bir trend tersine döndü ve bakiyemizden yüz seksen dört dolar kazanmayı başardık. Bu tutarı belirleyip bir sonraki döviz çiftine geçelim. Ayrıca duruma bakalım. Peki arkadaşlar, bu varlıkla çalışıyoruz. Burada çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız ve öncelikle bir alım anlaşması açacağım. Bu noktada açtım ve daha yakından bakalım. Burada her şeyin nasıl çalıştığına dikkat edelim. Bakın bu bir trend. Yerel minimumlarda yukarı doğru bir güncelleme ve yerel maksimumlarda bir güncellememiz var. Yani bu kadar büyük bir fiyat kanalını alıyoruz. Artık trend kısa vadeli, aşağı yönlü ve fiyat destek seviyesine yaklaştı. Burada satın alma sinyallerinin görünmesi garanti. Burada parabolikin aşağıda puanları var, çünkü yukarı yönlü bir trendimiz var ve sizinle destek seviyesinden bir anlaşma başlattık.
Bu nedenle piyasanın temel kurallarını, yani destek ve direnç seviyelerini de unutmayın. Bir trend belirliyorsun, aç kızım ve ayrıca dökümü de unutma, sonucu bekle, kelimenin tam anlamıyla çok az şey kaldı. Arkadaşlar bakiyemizde üç yüz elli üç dolar varken işlemimiz olumlu bölgede mükemmel bir şekilde sonuçlandı. Burada durumu çok yetkin bir şekilde analiz ettik ve tam zamanında açtık. Bir sonraki işleme üç yüz elli üç dolar koyuyoruz ve bir sonraki döviz çiftine geçiyoruz. Arkadaşlar biz bu döviz çiftiyle çalışıyoruz. Burada direnç seviyesi var. Aşağıda çizilen noktanın sıkıntılı noktalarına bakıyoruz. Ancak bildiğiniz gibi, kullandığımız strateji ne olursa olsun ve burada destek düzeyinde destek düzeyi her zaman işimize yarar. Daha doğrusu direnci satışa açıyoruz. Ayrıca direnç seviyesine doğru hafif bir sıkışma olduğunu da not ediyoruz. Üstteki mumların gölgesini de görüyoruz. Buna göre bu bize satıcılardan gelen baskıyı anlatıyor ve satış işlemi açmanın en karlı olduğu yer burası. Aslında yaptığımız sonuca bakmaktı. Arkadaşlar bir sonraki anlaşmamız sona erdi. Ticaretimizi burada sonlandıracağız. Gördüğünüz gibi aslında her şey çok basit. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşürüz.